Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere dış ticaret DGS geçiş bölümleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu makaleye ulaşmak isteyen arkadaşlar ben bu videonun açıklama kısmına bu linki ekleyeceğim. Bu linkten bu makalenin tamamına ulaşabilirsiniz. DGS girerek dış ticaret mezunları hangi bölümleri tercih edebilir? Dış ticaret DGS bölümleri nelerdir? Avrupa Birliği ilişkileri, bankacılık, bankacılık ve finans, bankacılık ve sigortacılık, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, ekonomi, ekonomi ve finans, iktisat, işletme, işletme bilgi yönetimi, işletme enformatiği, işletme yönetimi, işletme ekonomi, lojistik, lojistik yönetimi, sermaye piyasası, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, teknoloji ve bilgi yönetimi, ulaştırma ve lojistik, uluslararası finans, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası ilişkiler, uluslararası işletmecilik, uluslararası işletmecilik ve ticaret, uluslararası lojistik ve taşımacılık, uluslararası lojistik yönetimi, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve finans, uluslararası ticaret ve işletmecilik, uluslararası ticaret ve lojistik ve uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi. Sevgili dostlar, peki bunlara ek olarak dış ticaret bölümü mezunları dikey geçiş sınavı ile açık öğretim sınavına girerek hangi bölümlere geçebilir? Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler, işletme, konaklama işletmeciliği, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, havacılık yönetimi, bu bölümlere de açık öğretimden giriş yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bu makalenin tamamına ulaşmak isteyen arkadaşlar, ben açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Bu linkten daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.